Merhaba arkadaşlar, MudaMix kanalına hoş geldiniz. Bugün size Peugeot Rifter GT 2023 model aracı tanıtacağım. Aracı ben yeni aldım. İşte Mayıs ayı gibi teslim aldık. Yaklaşık 3000 kilometre yaptım. Araçla ilgili size işte sevdiğim özellikleri, 2023 modelin diğer modellerle olan farkını anlatacağım. İşte bunlarla ilgili bir inceleme videosu olacak. 2023 model ve 2022'ler arasında en belirgin fark kablosuz şarj özelliği. Diğer bütün özellikler hemen hemen aynı. Grip kontrol, işte yol modları var, yokuş iniş desteği var. Bunlar yine bu araçta geliyor. Kablosuz şarj özelliği yok. Bir de işte Apple CarPlay özelliği yok. Yani CarPlay'in kablosuz özelliği yok daha doğrusu. Telefona bir kablo takmanız gerekiyor bunun için. Onun haricinde diğer özellikler öbür modellerle aynı. İşte en belirgin özellikleri işte arka geri görüş kamerası, önde arkada sensörler, işte yol yardımları, işte şerit takip sistemi, ondan sonra işte şeyi çarpma önleme sistemi, işte bir engele çok fazla yaklaştığınızda size hemen uyarıyor. Hatta kendisi freni biraz sıkıyor, bırakıyor. Yani sizin daha engele çok fazla yaklaşmadan yavaşlamanızı sağlıyor. Bu da güvenlik önlemlerinden biri. Aracı alırken olsun istediğim özelliklerden ama kullanırken çok da kullandığım özelliklerden değil açıkçası. Özellikle şerit takip sistemi. Hani siz böyle şerit takip sistemini kapatmayı unuttuysanız, işte yanlışlıkla sinyal vermeden yol boşsa diğer şeride geçtiyseniz sizi böyle bir sallıyor. Veya aniden yön değiştirmeniz gerekirse tekrar şeride sokmaya çalışıyor. Aslında benim için tehlikeli bir özellik gibi geldi. Hani direkt biner binmez kapatıyorum ben. Bu tarz özellikleri var. Şimdi gelin birlikte bir bakalım araca. Şimdi aracı şöyle arkadan bir yanaşalım. Şöyle çelik jantlarını görüyorsunuz, 17 inç. Şu arka kısımda araca girerken cam kısmı var. Şu açılabiliyor burası bu şekilde. Direkt daha hiç kapağı açmadan böyle açıp aracın içindeki bagaj kısmına erişebiliyoruz veya şuradan alabileceğimiz bir şey varsa alıyoruz. Ondan sonra bu tarafta şöyle bir saklama alanı var. Buraya ön taraftan da erişebiliyoruz. Onu da göstereceğim size. Bu şekilde kapatıyorum burayı. Bu çok kullanışlı olmuş. Şöyle kapattığımızda direkt hemen kapanmıyor. Biraz böyle ittirmek gerekebiliyor. Veya şöyle açtık. Hemen kapatmak istedik. Kapanmadı ama şöyle hafif ittirirsek kapanıyor. Böyle bu şekilde aracın yandan görünümü de. Ön kısmını da göstereyim size. Şöyle ön kısımda işte şurada LED farları var. Onun haricinde işte sensörleri var. Sis farları var. Bu farlarda şey özelliği de var. Sürüşü kolaylaştırmak için. Diyelim ki böyle ışıksız bir yolda gidiyorsunuz. Uzunları yakıyorsunuz. Karşıdan bir araç geldiğinde diğer taraftan hemen kısaya geçiyor. Tekrar yol boşaldığında uzunlara geçiyor otomatik olarak. Bu da güzel bir özellik sürüş konforu açısından.
Şimdi araca girmek için araç şu anda açık ama kilitlemek istiyorum. Anahtar yanımdaysa eğer algılıyor zaten direkt. Bu şekilde aracı şu anda kilitledim ve aynaları otomatik olarak kapatıyor. Şimdi araca tekrar girmek istedim. Anahtarı çıkarmama gerek yok. Tekrar basıyorum. Ve aracın kapıları açılıyor. Size şimdi aracın bu tarafından bir göstereyim. Araçta çok sayıda işte saklama gözleri var. Yine diğer videolarda da görmüşsünüzdür. Buranın güzelliği mesela burada klima ile birlikte bir soğutma sağlıyor. Diğer burada buralarda saklama gözleri var. Bunların böyle kapanıyor, açılıyor olması çok iyi. Buranın işte böyle ta dibe kadar girmesi çok güzel. Burada da yine bir saklama gözü var. Arabanın konsol kısmını çok güzel tasarlamışlar. Hani Peugeot 3008'e işte diğer modellere de benziyor. Yani neredeyse premium bir araç gibi. Ses yalıtım özelliği çok güzel. Şu kısımda ayna yok. Hani bu orada ayna da olsaydı çok daha iyi olurdu. Yapmadıklarına göre herhalde vardır bir bildikleri. Şu üstte saklama gözleri var. Cam tavan olduğu için burada bir perdesi var. Direksiyon ve şeye geçelim. Şoför kabini kısmına geçelim. Orayı göstereyim size. Şimdi arabanın da etrafından dolaşalım. Şöyle aksesuar paketi artık biliyorsunuz almak zorunlu. Almazsanız arabayı <laughs> alamıyorsunuz. Ben şeyi tercih ettim. Şu basamağı tercih ettim aksesuar paketinde. Bir de şuraya kaputa film kaplama yaptılar. Şuraya gelirsek eğer. Bakın şurada bir tane şey var görüyorsunuz. Hani jelatin kaplama gibi telefonlara da yapıyorlar ya, ekran kaplaması. Bu kaputun işte çizilmesini, taş vesaire onları önlüyor. Aslında aracın tamamına da yaptırılabiliyor bu. Yani yaptırmak için fiyat istedim ama çok yüksek fiyat veren yerler oldu. 40 bin, 50 bin falan. Hani yaptırılsa aslında güzel olur ama maliyeti de çok yüksek. Bir de ben şunları yaptırdım. Rüzgarlıkları. Kendim yapıştırdım bunları. Şeyde işte herhangi bir yerde durduğumuzda hava almak için vesaire. Şu alttan yağmur da yağsa küçük bir parmak kadar yer açılabiliyor. Ondan sonra şu arka kapılarda şey detayları var. Güneşlik detayları var. Şimdi size arka kısımda göstereceğim özelliklerden biri de şurası. Az önce bagaj tarafından erişebildiğim kısma buradan da erişebiliyorum. Bu da güzel bir özellik. Aynı şekilde bu tarafı da erişebiliyorum. Arabanın her tarafı saklama alanı. Şu üstte de saklama yerleri var. Buralara da hani böyle çok taşmayacak şekilde bir şeyler koyulabilir. Bölümleri ayırmışlar. Şu ön tarafta da saklama kısımları var. Buraya da koyulabilir. Arka kısımda hoşumuza giden özelliklerden biri de şu sineklikler. Gölgelik daha doğrusu. Şu gölgeliği bu şekilde yukarıda yerinde yapmışlar. Çok güzel. Buraya böyle işte güneşli havalarda ben yazın sürekli böyle takılı tutuyorum ki arabayı çok şey yapmasın. Gerçekten de etkili oluyor. Şu önemli bir özellik.
Şimdi arka koltukta da şu kısım da önemli, şu detaylar. Burada giden yolcular bu şekilde burayı kullanabiliyorlar. Burada size göstereceğim bir kısımda şu havalandırma, klima sıcaklığını arkaya doğru çok güzel veriyor. İşte şöyle havuzlu paspaslar aldım ben. Normal standardında öyle şey geliyor, kumaş paspaslar geliyor. Bunlar çok sağlıklı değildi. Bu havuzlular daha iyi. Hem sıvıyı vesaire saklıyor. Zemine geçmesini önlüyor. Arka camlarda otomatik şeyli değil, kollu çevirmeli değil. Ön taraftan kontrol edilebiliyor hepsi. Böyle şu bagaj kısmında bardaklık yerleri var. 12 volt çakmak çıkışı var. Bu da önemli. Şimdi tekrar şoför tarafına geçelim. Şimdi şoför konsolu bu şekilde. Özellikle şu direksiyon detayı çok iyi. Şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Heh. Direksiyon işte Peugeot'un klasik bu küçük direksiyonundan. Deri kalitesi vesaire çok iyi. Ondan sonra buraya işte böyle düğmeleri konumlandırmışlar. Şu kulakçıklar çok güzel. En çok hoşuma gidenlerden biri bunlar. Bunlarla direkt yolda işte arabayla hani yokuşta vesaire bir yerde araba sonuçta otomatik ya, kendi devire göre vites ayarlıyor. Ama siz hani bir performansa ihtiyacınız var, bir sollama yapıyorsunuz veya daha hızlı çıkmak istiyorsunuz. Hemen vitesi küçültüp ona göre araba kendini hemen öne atıyor. Önemli özelliklerden biri de şu direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı yapılabilmesi. Şurada bir tane kol var. Bu kolu açtığımızda şöyle direksiyonu aşağı yukarı böyle yapabiliyoruz. Bu aşağı yukarı hareketi zor oluyor. İlk aldığımda bu olmuyor sandım ben, çok zorlamadım. Ama biraz zorlamak gerekiyor şöyle ve şu şekilde hem derinlik hem yükseklik ayarı yapabiliyoruz. Ayarımızı yaptıktan sonra da şunu şöyle kapattığımızda alttaki kolu bu şekilde açıyoruz, ayarı yapıyoruz. Bu şekilde kapattığımızda tamamlanıyor. Artık direksiyon sabit bir şekilde kendimize göre ayarlıyoruz. Aracın bu arada çekişi çok iyi. Otomatik vitesli. Şeyi yokuşlarda vesaire böyle bayılmıyor, işte zorlamıyor sizi. Sollamaya kalktınız, işte yavaşladınız, tekrar hızlanma ihtiyacı hissettiniz. Hemen o gücü veriyor araca. Araç dolu olsa bile bunu hissediyorsunuz. Burada şimdi şu kısımda şey var, termos veya buraya bardak koyabiliyorsunuz. Şurası çok iyi, böyle yuvarlak bir şekilde kare görünüyor ama yuvarlak bir şekilde. Burada Peugeot'un iCockpit'i var. Bu da çok güzel. Diğer işte Citroen Berlingo'da, Opel'de, işte Toyota'da, şimdi Doblo da aynı modeli yapıyor artık. Bu konsolu en güzel olan Peugeot. Aynı zamanda şu orta konsolu da en güzel olan modeller arasında, bunlar arasında Peugeot. Çünkü konsol böyle arkaya kadar uzanıyor. Bir bütünlük sağlıyor. Arkada da havalandırma kısmı var. Şurada yolcu koltuğunun kol dayaması vardı. Onu söktük biz biraz daha rahat hareket edebilmek için. Bu şoför kısmı duruyor. İstersek bunu da sökebiliyoruz.
Şeyde internette de videolar var, onun nasıl söküldüğünü gösteriyor. Burada şeyimiz var, bir otomatik kararan dikiz aynamız var. En sevdiğim özelliklerden biri gece sürüşü sırasında size büyük avantaj sağlıyor. Gözleriniz işte arkadan gelen araçların ışığını şey yapmıyor. Hani manuel şeyler vardı ya eski arabalarda, buradan böyle yaparsınız. Ama bu sefer de arabanın mesafesini ayarlayamayabilirsiniz. Burada arka koltuğu gözetleyebileceğiniz, eğer çocuk varsa veya başka bir şey, böyle istediğiniz yere çevirip bunu kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Onun haricinde şimdi şuraya geldiğimizde klima kısmı, dijital bir klima var. Burada çok güzel tuşlar yapılmış. Diğer modellerde de bu kullanılmış. Citroen'in bazı modellerinde ve Peugeot'da 3008'lerde sanırım buradan dijital ekrandan kontrol ediliyor. Ve işte ekranın kilitlendiğinde işte klimayı kontrol edememe vesaire, arabayı kapatıp açmak gerekme gibi sıkıntılar oluyormuş. Bunun böyle tuş manuel olması çok güzel. Ondan sonra burada böyle bir start stop şeyimiz var arabayı çalıştırmak için. Yani anahtarı takabileceğimiz bir yer yok şurada. Anahtarın sadece hani cebimizde var, araç içinde olması yeterli. Bu işte elektronik el freni. Bunu aracı hareket ettirirken mesela indirmek zorunda kalmıyorsunuz. Gaza bastığınız anda, vitesi koyduğunuzda, taktığınızda arabayı burası otomatik iniyor. Arabayı durdurup park konumuna getirdiğinizde de otomatik park konumuna geliyor. Burada vites kolu var. Bu vites koluna ilk başta ben şey diye düşünmüştüm. Normal eski klasik arabaların vites kollarına alışkın, bu hani şey yapar mı, zorlar mı beni falan diye. Çok güzel. Hani joystick gibi böyle tık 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 hemen geçiriyorsunuz. Hiç şey çıkarmıyor, böyle zorluk çıkarmıyor. Burada manuel kısmı var. Hani şu kulakçıklardan ziyade full manuelde gitmek isterseniz buna basıyorsunuz. Manuelde kullanabiliyorsunuz. Yani vitesleri kendiniz geçiş yapıyorsunuz. Bu kulakçıklardaysa vitesi siz diyelim ki işte artırdınız veya düşürdünüz performansa göre. İşte bir 10 saniye sonra falan otomatik olarak tekrar otomatiğe geçiyor. Siz tekrar buradan değişiklik yapana kadar bu şekilde devam ediyor. Adaptif hız sabitleme var. Bu da çok güzel. Şurada size göstereyim. Şurada adaptif hız sabitleme kolu var. Bununla adaptif hız sabitlemeyi yaptığınızda 30 kilometre üzerinde olması gerekiyor. İşte ne bileyim 80 ile 100 ile gidiyorsunuz veya işte radar var. 80 diyelim ki radarın şeysi. Siz işte 85 ayarlıyorsunuz. O 85 ile otomatik olarak gidiyor. Durması gerektiği yerde duruyor. Tamamen durması gerekirse tamamen duruyor. Yavaşlaması gerekirse yavaşlıyor. Sonra tekrar gazı veriyor ve devam ediyor. Bu bayağı güzel bir özellik. Hani uzun yolda kullanılabilecek bir özellik. Dur kalk trafikte şey değil, çok işimize yaramıyor. Burada işte çocuk kilidi var. Şerit takip sistemi, kapatma açma var. İşte ben buraya bir tane şey yaptım. Telefon kılıf şey tutucu aldım. Onun da linkini bırakacağım. İsterseniz alabilirsiniz. Bu araçların kısımları dar olduğu için buna uygun bir şey olması gerekiyor. Şöyle buraya bastığınızda böyle çıkıyor.
Bu şekilde de takıyorsunuz ve bayağı sağlam duruyor. Bu önemli. Hani şuralara taktığımızda şey yapıyor, sıkıntı oluyor. Şurada işte alt tarafta bu kontrollerin üzerine geliyor. Burada buraya geliyor veya ekranın burasına geliyor. O yüzden en uygun yer burası olduğu için buraya taktım. Bayağı da güzel şey yapıyor. Şimdi bir de şu işte yokuş iniş desteği var. Yokuş iniş desteği de önemli. Hani böyle çok düşük kilometrelerde işte arazidesiniz. 20 kilometre, 30 kilometre hızla gitmeniz gerekiyor. Sürekli frene basıyorsunuz. Bu size şey sağlıyor. Sürekli frene basmanızı engelliyor. Balataları korumuş oluyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Daha kullanmadım onu. İşte diğer araçlarda mesela şu kısım boş geliyor. Peugeot 4 şeyine de tekere de ayrı şekilde hakim olabiliyor burada. İşte kar modu var, düz yol modu var. İşte ESP'yi off yapıyorsunuz, kum modu var. Bunlar hani ileride arazide veya işte karlı havada kullanılabilecek modlar. Bu da önemli. Bu 4 model arasında güzeli Peugeot'un modeli, yani en iyi tasarlanmış olan benim gördüğüm Peugeot'un modeli. Tabii fiyat olarak da diğerlerinden biraz daha pahalı. Bulunabiliyorsa bunu almanızı tavsiye ederim. Ben aracı aramaya başladığımda hani bulamayacağımı düşünmüştüm. Çok yere sordum. Hatta bir ara Citroen Berlingo veya Opel Combo almayı düşündüm. Sonuçta aynı kasa, aynı araba hemen hemen. Sonra bir şekilde nasip oldu. Bunu aldık. Alabiliyorsanız bunu alın. Ben şu şeyi de yapmayı düşünüyorum. Şu konsol kısmı tavanda çok şey kaplıyor, yer kaplıyor. Bunu açıkçası sökmek istiyorum. Sökülebiliyormuş da. Söktükten sonra şeyi de gösteririm size sökülmüş halini. Hem de aracın hani şey tavan kısmından yukarısı çok daha net görünüyor. Hani akşamları yıldızları izleyebilirsiniz burada. Bu şekilde. Bir de şey var araçta. Burada kör nokta takip uyarı sistemi var. Hani bunu çok şey yapmıyorum açıkçası. Kullanmıyorum. Hani aktif ama belki acemi sürücüler için şey yapabilir, yardımcı olabilir. Ama benim çok kullandığım bir özellik değil. Olmazsa olmaz değil yani. Diğer bir şey özellik de kablosuz CarPlay olmaması. Kablosuz CarPlay olsa çok daha iyi olacaktı. Eğer CarPlay'li bir işte Apple veya Android çalıştırıyorsanız buradan USB ile bağlamanız gerekiyor. Veya ben şöyle bir şey aldım. CarPlay internetten. Bunu taktığınızda bu otomatik kablosuz olarak telefonuna bağlanıyor. Buradan buraya aktarıyor. Hani o kablo sorunu çözmüş oldum. Niye kablo takmak istemiyorum? Çünkü kabloyu taktığım anda telefonu şarj etmeye başlıyor. Şarj ettiğinde telefonun pili zaten hani %70, %80 dolu. Sürekli o telefonun pil ömrünü tüketiyor. Ondan dolayı bunu kullanıyorum. Bu şekilde işimi görüyor. Ayrıca şurada da USB çıkışları var. Onu da göstereyim size. Bakın şu altta USB çıkışı var.
Şu alttaki USB çıkışından da şarj edilebiliyor. İşte arka taraftaki kontroller var burada. Yani araçtan genel itibariyle memnunum. Yakıt tüketimi 7 litre civarında şehir içi ve şehir dışı karışık. Kullandıkça bunun işte 6 litrelere falan düşeceğini düşünüyorum. Şimdi arabayı bir çalıştırayım. Bir görelim. Şimdi eskiden şey yapardık ya, klasik arabalarda anahtarı takıp yarım kontak yapıp işte camı açacağız, bir şey açacağız vesaire. Bunda şu şekilde oluyor. Ayağımızı frene basıp çalıştırırsak araba motoru çalıştırıyor. Ama bir şeyler yapmak istiyorsak şöyle şu start stop'a hiçbir şeye basmadan start stop'a basıyoruz. Şu anda yarım çevirmiş olduk arabayı. İşte fanlar çalışmaya başladı. Ondan sonra şimdi camı açabiliriz mesela istersek. Bu şekilde. Şu anda araba çalışmıyor ama yarım kontakta. Şu üst perdeyi açıyorum şu anda. Cam biraz kirlenmiş. Kusura bakmayın. Bu şekilde çok güzel bir görüş alanı sağlıyor bize. Araba hani güneş tepedeyken çalıştırmak çok iyi olmuyor ama güneş gittiğinde işte ya da böyle akşama doğru çok daha güzel oluyor. Hele akşam hani böyle bir kamp yerinde falansanız yıldızları falan izlemek çok güzel oluyor. Dedim ki şu konsolu sökersem eğer daha da güzel olacak. Şimdi arabayı çalıştırayım. Klimayı çalıştırıyorum. Şu anda klimada da şöyle bir şey var. Otomatik, otomatik fast, otomatik soft dediğimizde biraz daha şeyi kısıyor böyle. Fanları kısıyor. Mono dediğimizde ikisini tek yapıyor. Monoyu kaldırdığımızda bu tarafa ayrı sıcaklık, bu tarafa ayrı, yani iki bölgeli soğutma yapıyor. Ama tabii monoda kullanıyorum ben. Ondan sonra bu şekilde şey kısmını göstereyim. Şu yol bilgisayarı kısmını göstereyim size. Yol bilgisayarında 3 tane seçenek var. Direksiyondaki kontrollerden yapıyoruz. Burada şeyi gösteren işte 135 kilometre yakıt kalmış. Ondan sonra hız kısmını gösteriyor. Aşağı indiğimizde işte bu genel 2482 kilometrede 7 litre yakmış. Ondan sonra burada da ben benzin aldığımda sıfırlıyorum burayı. Yine ortalama 7 litre yakmış şehir içinde. 41 kilometre ortalama hızla gitmişiz. 570 kilometre yapmışız hani depoyu fullledikten sonra. Araba biraz gövde olarak ağır olduğu için bir de içinde değer yük vesaire varsa şeyi zorluyor biraz. Çekişi zorluyor. O yüzden yakıt tüketimi artıyor. Şu kontrol kısımları da güzel. Bu kontrol kısmında da yine hoşuma giden kısım. Diyelim ki arabadasınız ve kapıyı kilitlediğinizde aynalar kilitleniyor ya. Ama bir yerden, dar bir yerden geçiyorsunuz ve aynayı kapatmanız gerekiyor. Normalde ne yapacaksınız? Açacaksınız işte aynayı alıp buradan kapatmaya çalışacaksınız. Öyle bir şeye gerek yok. Şöyle basılı tutuyorsunuz buraya. Böyle basılı tuttuğunuzda kapatıyor.
Tekrar geri basıyorum ve açılıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Hoşuma giden özellikleri böyle toplamaya çalıştım size. Aracın zaten hani diğer videolarda bir sürü özelliğinden bahsediliyor. Bu şekilde hani koltuk döşemeleri de çok güzel. İki tarafında arka ve ön çok uyumlu birbiriyle. Şu işte 3 tane koltuk yatabiliyor, arkadaki 3 tane koltuk. Bunu da size aracın koltuklar yattığında ne hale geldiğini, arkadaki işte çalışmamız bittiğinde göstereceğim. Onunla da böyle çok hani kullanışlı bir araba haline geliyor. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, inceleme videomuz bu şekilde. Aracın özelliklerini size anlatmaya çalıştım. Eğer sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.